Üstüne çık,
Zıpla, tırman,
Önden önden.
üstüne çık.
zıpla. Shift'e bas.
Üstüne çık, üstüne.
Yavrum tam önüne gel. Heh. Hadi.
Heh. Yat yere.
Yat yere şimdi hadi.
Opedeko.
Yes.
Hocam hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum.
Böyle e, çok atak oynamak istiyorsan başka mangaya geçebilirsin. Biz biraz daha böyle taktikal oynayacağız. İşte böyle değişik değişik operasyon görevler yapacağız. Haberin olsun.
Tamamdır.
Ee, istersen biz de oynayabilirsin. İstersen çok atak oynamak istiyorsan başka mangaya gidebilirsin. Sana kalmış, kafana göre.
Tamam hocam, iyi oyunlar.
Eyvallah.
Eyvallah eyvallah. Çaprazlamasına gidiyorum direkt ya.
Direkt oraya atabilirsin.
E, Aynen ama biraz yanlış gittin.
Not burayı.
Buraya mı?
Moon solda. Hayır, hayır, aynen bir geri bir geri bir geri.
Aha. İkinci çizgi.
Buraya buraya yapma. Bu, bura çok orta.
Ha bir...
Bura çok orta. Tamam bıra- bırak
Dur, yok saplayı
Tamam
bir tane buraya.
bırakacağım ya.
o zaman taplayı bırakabilirsin.
Bırakayım saplayı, devam mı?
Ben kurarım ikinci çizgiye.
Tamam.
Attım hadi.
Eyvallah.
Sa- sağdan U at. Sağdan U at. Sağdan bir şekilde U at.
Lan Emo dur, Emo gel Emo.
Sağdan dön.
Sen niye indin oğlum arabada?
Geldim.
Hem harbiden ha. Dayı niye indin lan?
Lan Emo ya.
Hadi ya.
Bu önümüz çukur değil mi bizim? Aynen.
Aynen aynen. Tam sağdan sağdan dönerek U at.
Ben
Tamam kestim.
O oyunda Recon'un altında bir tane Airborne olsa Amerikalılar için.
Ha, Airborne olabilir aynen.
Airborne anlamadım dedi.
O squad yukarıdan atacak.
Direkt şey ya. Recon Armor şeyleri oluyor squadları. Bir tane de Airborne
Bir de ş-
Yani Airborne.
squad olsa diyor.
Airborne ne demek onu bilmiyorum.
Ciddi paraşütçü ya.
Paraşütçü komando.
Ha ha. Evet. Ya şey olacak aslında daha iyisi.
Azmış aslında.
Ee, komutan bir tane manga ya da iki tane manga seçecek. Onlar bir anda uçaktan uçakta spamlanacak.
Uçaktan atacak.
Uçak böyle gidecek gidecek onları bırakacak, droplayacak.
Heh, aynen aynen. O mantık. O da bayağı güzel olur.
Aynen bizim istediğimiz o.
Anladın mı? Hem he- hem anima hem animasyon anlamında güzel bir takviyesi olur
Ve sızma görevleri, cart curt.
Hem de ekstra stratejik bir şey katar yani.
oyuna. Aynen. Hem de e, havada da vura- vurulabilme şansları olacak.
Heh, aynen öyle.
Squad'ın yapımcılarının yaptığı bir tane oyun vardı, İkinci Dünya Savaşı. Evet, hatırlıyor musun?
Evet, Squad kırk dört.
Evet, evet, Squad kırk dört aynen.
Evet. O oyunda var uçak, tamam tamam.
Harbi mi?
Var ya, ondan var orada.
Oyun da tutmadı ki amına koyayım. Bir Hell Let Loose değil yani, mekanikleri kötü. Buraya bırak. Biraz daha sol. Neyse bırak buraya.
Attım direkt ya.
Gel. Gel gel gel. Yali. Yali li li li.
<laughs>
Şuraya kurabiliriz sadece üç tane ha. Sir. Buraya üç tane.
Hemen hallediyorum.
Hatta gel buraya daha iyi. Şey, şey olmama şansı olur. Dur.
Ha, okey.
Tam üçüncü karede miyiz? Aynen. Tam şuraya bak. Fazla gitme. Tam, tam üçüncü, ikinci karedeyiz pardon.
Buraya atıyorum hemen samanlığın önünde bir tane.
Aynen. At.
Başla tokmaklamaya bunları. Ama or- oradan değil, oradan değil, oradan değil.
Tokman var mı?
Orayı ben yanına bir tane daha açacağım. Heh.
Çok seri tokmaklarım.
Tak Evet evet.
<laughs> Çok seri tokmaklarım. <laughs> Böyle tokmaklamayı nereden öğrendin? Teli de çekiyorum.
Şimdi biz ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacakmışsınız?
Karşı nodları yok edeceğiz.
Olur.
Baskın var.
Ben roketimi çektim, ben hazır. Ben benim keyfim yerinde.
Satchel lazım. Roket, roketle gitmiyor. Şey şey de olur.
Roketle gitmiyor aynen biliyorum.
Ee, support'un sekiz de varsa flare gun da olur. Bir de tank killer da yapabiliriz. Tank killer'lık da yapabiliriz.
Yok o bende yok. Ben sadece Officer ve A T oynuyorum.
Bunları kurma ya. Daha da belli ediyor. Boş ver.
İyi kalsın o zaman.
Yani dis dismate'le.
Bunu da.
Oğlum madem oraya kuracaktınız beni niye solda bıraktınız amına koyayım başlangıçta?
Ne bileyim biz ben buraya ben, ha, ben buraya kuracağım ben buraya kuracağım deyince seni de kırmayalım hadi dedik.
Ben siz düz devam edeceğiniz diye oraya kurdum. Neyse.
Kırmayalım dedik.
Let's go.
İçinde hiç supply kalmadı değil mi? Bir yuvaya dönelim.
Çok bitti saplaylar. Ha, geriye gideceksin de tekrar yapacaksın da oho.
Ölme şeyim ölme.
Yaylalar yaylalar.
Zaten şey no yani savaşın yüzde bana kalırsa ellisi kazanılma açısından lojistik gerçekte.
Lojistik. Ama
Yani ci- çünkü savaşmasına savaşırsın, hadi ölmesine de ölürsün ama hani tedarik yoksa sadece ölürsün.
tedarik yoksa ne yapacaksın?
Almanların Rusya'da aşırı derecede hızlı ilerleyebilmesinin sebebi kritik bölgeleri, lojistik merkezlerini vurduğu için ilerleyebildi savaşta.
Ama ondan sonra ne oldu?
Her yere lojistik var.
Eee, ondan sonra ee,
He. <laughs> Bir palto almayı unutmuşlar üstlerine. Bak ne oldu.
yani Firavun'un akıbeti ne oldu?
<laughs> Musa'sı geldi.
<chuckles> Eee, şuradan dönebilir miyim ya?
Her firavun sahası vardır.
Bir dakika.
Döner döner.
Aynen.
A- Aynen.
Allah.
Aynen.
Aynen.
Kaza.
Şuradan geçer abi. Şuradan geçer. Dur.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Harbiden bir şey yok. Sen öldün mü?
<laughs> Yaşıyorsun değil mi lan?
Ben mi?
Aynen.
on saniye çünkü sana ondan dolayı.
Ben yaşıyorum ya. Lan dur ben almayı unuttum.
Ya yine mi atladın ya?
Ama. He.
Ya atlama ya.
Ne geliyorsa senin başından geliyor zaten ya.
Atladım. Atladım komutanım.
Şu araçtan inme.
Komutanım çişim geldi.
Çukur var, çukur, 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 çukur.
Tamam giderken işi var. Tamam gördüm gördüm.
Oh.
Giderken işi var ya arkaya doğru.
Komutanım çişim geldi.
<laughs>
Ama tamam annem bıcı bıcı yaptıracakmış ben çıkınca.
<chuckles> Lojistik yapalım. I am mechanic.
Mekanik.
Tank marka geldi.
Yakında mı?
Rakip Panter'i işaretledim.
Hmm.
Panter.
Tamamdır.
Seçilin var mı?
Satchel yok.
Yok. Yok.
Şey, roketle doğdum.
Şurada yüz supply var. Oraya bir kurayım ben.
İlerliyor.
Nerede ki ya? Ha burası.
Ne, neye ateş ettin lan?
Önümden geçecek.
Öyle.
He.
Ya sen de değişik bir adam.
Bomba
Devlet sana o mermileri öylesine at diye vermedi ama.
Arkasına geçiyorum. İki tane sallarım, sonra intihar ederim.
Anlamadım.
Bir girdi. Yok, girmedi.
Ordu sana öylesine at diye test etmedi o mermileri.
Son anda fren yaptı.
Hesabını sorar ha.
Atış talimi yapıyorum.
Eee, savaşta mı? <chuckles>
Silahımı silahımı ısıtıyorum. <chuckles>
Aa, o da, o da iyi, o da iyi.
Diye başlayacak birazdan.
Ama biraz, biraz da biraz daha şey yaparız.
Haritada işaretlesenize şunu, kepe giriyor.
Tamam, Panter.
Tamam, Panter. Panter.
Markımda Panter.
Ee, tam ben ölmeden önce patlama sesi geldi. Galiba birisi satchel koyup patlattı.
Biz gidiyoruz ya sağımızda büyük aksiyon var ya.
Aynen orada işte içeri alıyorlar ya. Ha önümüzde adam. Garnizon haritadaki şey olmuş bak kırmızı olmuş.
İnelim mi?
Şöyle biraz, biraz çıkalım. Biraz çıkalım.
Sen tetikte ol ama yukarıda.
Şuraya çalılara park edeyim ben bu aracı. Sonra gidip bu aracı.
Böyle park etmeyi nerede öğrendin?
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Kapa kapa motoru kapa.
Kapattım. Etrafı bakalım. Bir de şuraya ben bir outpost sallayayım. Biraz ilerisine.
Allah!
Lan!
Oh of of.
Geldi mi?
Ş- Şurada Mark'ta.
Ben yedim. Bö- tam böğrümden yedim.
Hmm.
Tamam, outpost atıyorum.
Oo, light tank var.
Lux var.
Light tank var. Pan
İşaretliyorum.
Tamam, outpost attım.
Panzer iki var.
İşaretledim.
Aynen Mark'ta Panzer iki var. Dur, benim Mark'ta değil bir dakika bir daha atıyorum ben. Attım.
Yok mu bizden hiç ya seçilci? Sende seçil var mı Lyst?
Bende yok ya. Bende sadece şey var.
Açtın mı hiç?
Yer, yere koyabil yere, yere koyabileceğim şey var anti tank.
Tam, tam ucuna düştü ya. iki yüz metreden deldim.
Kursana top mop kursana ya.
Ama dur bakayım. Bunun arkası dönük. Ben bunu vururum ya buradan. Vur bakayım beni anti tank alıp geleyim ben.
Top, top mop kursana.
Sen engineer değil miydin oğlum?
Top
Yarı top mop kuramıyor musun?
yok oha. <laughs>
Oğlum sağ, Sahra topları nasıl kuruyorlar?
Onu antitank kuruyor işte onu. üç level olunca.
Arkasına geçiyorum.
Ona bir az önce fena çaktı da.
Arkası dönüktü buraya galiba zaten.
Yok mu hava kuvvetleri? Patlayıp patlatıyor değil mi?
Patladı mı?
Patladı patladı, helal sana.
İntihar vuruşu yaptım. Aynen.
Güzel güzel.
Yakın vurdum bilerek.
Yo patlamadı la, patlamadı.
Atış yiyordum da.
Nasıl lan?
Patlamadı.
Patlamamış. Yanıyor şu anda.
Aa, tarete dönüyor. Harbi patlamamış lan.
Anda.
Patlamamış mı?
<laughs> Yok yok patlamamış.
Tam bir canı var.
O al onu, al al vur.
Ben piyade atışı yiyordum. Griydim zaten. Direkt sıktım ölümüne.
Neye ateş ettin lan?
<laughs> Tanka.
Manyak mısın oğlum?
Bu böyle deli bir adam ya.
Tekrar doğuyorum, hallederim.
Tamam.
Ses, ses yapayım da bana dönsün diye kafasını karıştırıyor. Kafasını karıştırıyor. Tarayın da kafası karıştırıyor. Sinirlensin.
Lyst al onu aga.
Neyle? <laughs> Dua ederek mi alayım?
Bak sinirlendi.
Yok mu hiçbir şeyin? Bozka falan.
Yok seç.
Aga, Aga alabilir misin bunu?
Yok antitank öteki ya. Atla atla hemen gel gel.
Cytrix.
Yanıma gel benim. Atla buradan.
Ananı sik. Harbi leşime sıkıyor ama.
Patladı.
Patladı patladı, çok iyi. Emo şehit oldu ama oğlum.
Light tank'i
Yanıyor diye direkt dibinden sıktım. Ölümüne de olmadı yani.
piyade tankını aldık.
Neyse.
Ben de ben de direkt patladı sandım onu sen öyle vurunca da patlamamış.
Hatta at.
Aha.
Supply truck patladı onun yerine.
Paleti herhalde hasarlıydı ya.
Yok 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 ee,
Oo sen.
Ee, şey supply truck patladı, onu patladı zannetsin.
şey supply truck patladı, onu patladı zannettim.
Ha olabilir.
Yok, ben bir atış yapma şeyim, piyade atışı yiyordum. Dibindeydim. Ölümüne sıktım. Yanıyor diye zaten. Hani canı zaten bir diye. Onu diyorum. Yoksa ölüyken görmedim zaten. Şu şeyden vuruyordu galiba benim birisi.
Neyse güzel operasyondu.
Evet.
Bana da buradan bir atış geldi zaten de neredeydi acaba bu?
Outpost yanıyor.
Buraya bir not düşüyor. Bu bizim mi? Aynen. Tamam.
Ha, bizim o bizim ya.
Şu supply bizim mi? Değil. Ee, üç yüz ona bir şey düştü. Ha, bizimmiş, tamam.
Diyorum. Oradaki bizim ya zaten şey de var.
İşte geliyor. Özel harekat.
O ne?
Ne o? Ne o?
Araba geçti. E, transport muydu şey miydi görmedim.
Her yer neon.
Arkadaşlar biz kilitli bölgeye gideceğiz.
Hamleti de aldık. Oyun bitti amına koyayım.
Move marka doğru kilitli bölgeye gidin direkt. Alıyor çünkü. Direkt kilitli bölgeye gideceğiz. Gelin.
Sürücüsü ölmüş, tamam burada. Ee, transport.
Ha, tamam. Koşalım.
Sallıyorum zaten.
Ee, komutan. Supply at.
Supply değil diye.
Supply var mı? Varmış. Tamam. Ben ona kuracağım.
Atak mıyız?
Citrix gel gel.
Defans
A- atak atak.
Gel gel.
Kilitli, kilitli
garnizon düştü.
Diğer bölgeye koşuyoruz gel.
bölgeye gideceğiz. Kilitli bölgeye gideceğiz.
Aynen koşuyorum şu an.
Ha, okey. Ben yanlış gördüm.
Arabayı kontrol et.
Blitzkrieg yapıyoruz şu an bildiğin amına koyayım.
Amerikan usulü bir süre.
He, Almanlar mı yapacak?
Bir bana sıkıyor.
Sağ, sağ, sağdan sağdan görmüyorum ben de şu an.
Kim o? Tamam, öldürdüm galiba. Şuradaydı. Bir daha kontrol ediyorum.
Amına koyayım öldü, yapamadım. Hayır.
Başka bir yerden yedim. Sağdan yedim bir tane daha. Benimki öldü.
Nerede ya? Nereden kurşunlandı mı?
seksen üç puan oldum, öldü benimki.
Tamam, onu hiç görmüyorum. Koşmaya devam ediyorum ben.
Hayır ya.
Sağdan sağdan atıyor. Dikkat et ona.
Of.
Bizim akümüz ölü. Ben outpost'ta doğuyorum.
En sağ H Q'ya jip alabilir miyim?
Aki diyor hala.
<laughs> Akü.
Akola, Akola, Akola.
Akola, Akola.
Ben bilerek yapıyorum. <laughs> Şeydeki mi? Bu Samurai Jack'te mi ne vardı galiba?
Evet, evet, evet.
<laughs>
Tamam, akü de güzel. <laughs>
<laughs> İşte Aki, ince Aki. Uğra. Ne oldu? Aa.
İnce akı amına koyayım.
Sen niye A dedin lan? Aha Alman supply truck var burada.
Vurdum ya. Alman vurdum.
Alman supply truck var burada.
Kapayı traka vurma makinalı.
Yani üç iş gününe oradayım.
Aa,
Sen neredesin?
Alman supply'ı düşüyor yüz seksen.
Ben yoldan alabilirim seni. Ya da koş ya koş.
Outpost'ta doğdum, koşuyorum.
Yetişirsen, yetişirsen gelirim.
Aynen aynen. Supply düşüyor.
Hani oğlum.
Nere o? Şuraya bir yere düşüyor. Biraz daha yana. Bura mı? Yok. Bura. Tam bizim transport truck'ın oraya düşüyor. Attacking verdim.
ha.
Ben iki bin ayrı kaldım savaşıyorum. Ne oluyor lan?
Gel gel gel. Supply düşüyor arkaya. Benim markın olduğu taraflarda bir yere supply düşüyor, ona gidiyoruz.
Ben çatışıyorum şu anda ya. Çatışma ortasında kaldım.
Nodu arayabiliriz ha.
Siz neredesiniz ya?
Ben geliyorum şey jiple.
Heh, gördüm. Bu taraftan kaçsak biz.
Ben çok değişik bir akını kestim ya. Düşman akını. Ben size katılayım bari ya. Aa taranıyorum.
Gel gel, çok ileride.
Yardım edin, yardım edin. Neydi, neydi?
Solundan senin M G sıkıyor da.
Yarramis.
Şu an tam sağında. Sağın çok dolu senin.
Şarjörün dolu mu kardeş?
Dolu dolu. Biraz yere yat lan. Eğilerek git. Full ayakta <laughs> deli dana gibi koşturuyor ya.
Sa- sakın a- a- Allah korusun harf çıkarsa şey yapma yani, böyle bir sakın bir şey yapma, ölürsün yani.
<laughs>
Var bir adam var, öyle git abi.
Bizim her, bizim her zaman
Güzel kardiyo oldu. İyi yürüdüm.
Manyak herif ya.
dikiz kardeşim. Dik. Boynumuz, belimiz, başımız dik. Bak düşman vurdum. Hop. Tamam.
Dik de.
Dik dik yaşadık. Dik. Öleceğiz.
O tamam.
Aa düşman.
Ben bunların transport truck'ını da aldım.
Lan oğlum.
Madara ettim.
Kaldır beni, kaldır. Vandres. Alo.
Ha, bunların işi bitti ya.
Oğlum ne güzel. Eyvallah kanki.
Bir bana sıkıyor.
Ana, Allah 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 Allah.
Bizim defend'i arkalıyorlar.
Aa, şurada doğuyorlar. Tankçı mı lan onlar? Biri öldü. Biri daha öldü.
Gene düştüm.
Tanka bindirmiyorum. <laughs>
Orada. Orada.
Lavuk bir
Çıkacağım çık.
yüz altmış metre.
yerden sıkıyor ya.
Deneyeyim şuna bir.
Çıkacağım çıkmasa da. Zar zor zar zor.
yüz altmış şuraya mı atılıyordu?
Allah razı olsun.
Sağa dikkat et.
Bizim garnizon niye kırmızı
Sağda
Ha
yanıyor lan?
arkada adamlar çok var.
nerede amına koyayım? Arıyorum.
Şurada birini vurdum, arkası olabilir bak onların.
Az daha yukarı.
Bizim garnizona baksana map'te kırmızı yanıyor saçma şekilde.
O gittiğin yönde dikkat et oraya.
Artwork, Network'ın orada.
Patlattım recon tankını. Tribünü de öldürdüm bu arada dışarıdaki. Keyifler yerinde.
Siz neredesiniz ya?
Ben şey node arıyorum.
Ben şu an <laughs> kendi götümü kurtarmaya çalışıyorum.
Ama piyade beni vurmaya çalışıyor hala.
Amına koyayım. Ben yine başka bir ekiple tıkalı kaldım bir evin içerisinde.
Node'unu kıralım ilk önce.
Bunların benim burada bir yerde acaba O P'leri bir şeyleri mi var ya? Vurmadan geliyorlar.
Commander adamların H Q'suna şey atıyor. Airhead atıyor. Ben burayı temizleyeyim. Tankçıyı öldürdüm bir daha. Tamam, ben temiz tutuyorum takım için.
Tamam eyvallah.
Yaşarsam.
Alnımız ak, başımız dik.
Aman be kardeşim neymiş bu bu kadar.
<laughs>
Dik. <laughs> Tamam be kardeşim.
Kimse sana şey başına eklemedi.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Biliyorum biliyorum ben de şaka yapıyorum.
Nereden yiyorum ben bu kadar mermiyi ya?
Ben koşuyorum paso. Beni bu kimse vuramıyor.
Ha bak. Mark'tan light, light tank diyor Mark'ta.
Bir daha öldürdüm.
Neyse bir iki smoke atak da.
Şeyim yok bu arada. Mermim kalmadı. Mermi derken roket.
Anladım anladım.
Ee, gerçi uzaksın.
Öleceğim. Adam geliyor. Bir dakika. Öldürdüm. Aa, bunlar deniyor. Ne zaman inecek? İndi otuz saniyesi var. Umarım Airhead'de fazla kişi var.
Hmm. Bugün ben vurdum indiremiyorum ya. Yaralı bırakıyorum onu. Ananı sikeyim, M C'yi gördüm.
Hmm, dayak yedim, bandajlanıyorum.
Nerede o?
Bok gibi öldüm ya. Eliyle koşmam gerekiyordu.
Yok sen diktin ya.
Emiru, Emiru.
Bandajım bitti.
Dik öldüm.
Ben intihar ediyorum. Kapatacağım.
Emiru gel buraya, Emiru, Emiru.
Outpost'unda da o istersen şey var. Tank varmış yakınlarda.
Emiru gel gel, tank var burada gel.
Tamam. Öldüm. Arkadan vuruldum.
Var mı roketin? Emiru, Emiru, roketin var mı? Lan ne yapıyorsun bu?
Ama görevimi yaptım. Şey gelene kadar.
Kanka korkudan sıktım.
Korudum.
Kanka tank var ileride, tank var. Çalıların arasında git onu vur.
Kanka korkudan sıktım. Çok özür dilerim.
Tamam tamam, hafif tank var, git vurun çalı arasında.
Hey.
Hafif tank var, hafif tank çalıların arasında duruyor. Git onu vur.
Kanka kusura bakma, vallahi korkudan vurdum.
Lan tamam tamam tamam.
Node buldum. Gelin.
Geliyorum hemen.
Bu arada node'u bulduğunuz zaman direkt dibine çökmeyin. Ee, satchel'cı var mı? Yok.
Çalıcı yok. Öteki adam da çıkmış.
Harbiden satchel lazım ama ya. Bu çok uzun zamanda olur ya.
Üç kişi alamaz mıyız hemen ya?
Oğlum pat diye gitme işte. Pat diye gitme. Mayın koyarlar.
Öyle mal gibi kalırsın sonra.
Ee, öyle kalırsın. Ben o yüzden yaklaşmadım yanına.
Aa, hayda.
Ee, gitme. <laughs> Hoşuna gitmiyorum ben ona.
Ve doğru ne olur.
Abi onu nasıl yok edeceğiz ya?
Nasıl yok edebiliriz?
Ben e, ben geçeyim dur.
El bombasıyla.
Redeploy çekeyim. Bu kalsın burada. Sen Engineer'ı sal. O Outpost'u da o.
Salıyorum hemen.
Aklında olsun her zaman için zaten bu yeterince deneyim oldu sana.
Onlar neyle yapılacak ki?
Not bulduğun zaman heyecanlanıp koşturma asla asla. Direkt mayın koyuyorlar.
Çok ben dalacağım.
Ya bu nasıl bir tuzak ya?
Ben şeyden çıktım. Geç sen şeye, officer'a.
Neyden doğuyoruz? Şeyden mi?
Oo dur çok kötü oldu bu.
Outpost'tan.
Outpost'a. Geç bir officer'a.
Ofisere geçemedim işte. Ben alttan kaldım.
Emo, Emo sen geç.
<laughs> Sen şey yapma diye.
Hayda. Tamam.
Hemen şöyle bir eee engineer satchel'ı alalım.
Adamlar başladı gelmeye.
Outpost'ta mı?
Aynen. Bir iki tane indirdim.
Ya,
Oo bunların garizonu varmış burada.
vardır.
Allah Allah.
Hemen ben buna başladım. Siz git git.
Geliyorum.
Tamam bir dakika. Biraz koru outpost'a geliyorum.
Patlattım ben bu garnizonu.
Oğlum bu Commander Chat ne kadar çok konuşuyor.
Hoş geldin.
Abi bizim kaç saniye bu? otuz saniye. Hemen şöyle ortalarına koyalım. Üçü birden yok olsun. Tamam.
Oo çok iyi.
Arkadaşlar iz- izlemek ister misiniz? Ben izleyeceğim.
Hemen kendime bir safe yer bulayım.
Ne izliyoruz?
Götümü sağlama alayım.
Bak gelin gelin. Gerçi burada ölürüm ben de.
<laughs> Gelin diyor gelin dediği yere bak.
Neyse. Şuradan izleyebiliriz.
Gelin gelin.
Şu bak gelin şu şeye. Buradan izleyebiliriz.
Çalıların içinde.
Aynen buradan izleyebiliriz. Bak tak şu satchel, satchel'lara bak.
Şov var şov.
Tam şu mar markıma bak. otuz saniye patlayacak.
Şov var.
Hmm.
Benim manzaram iyi ya. Allah.
Wow.
Oo. Ya, hepsi gitti mi? Gitmiş olması lazım hepsi. Bakalım.
Yani gitmediyse zaten diyecek bir şey yok. Gitmiş gitmiş.
Yok yok gitmişti. Üçü de gitti.
İyi güzel güzel.
Daha mayın varmış biliyor musun bir de?
<laughs> Ben ben bir kontrol edeyim bir dakika. Tamam temiz gibi.
<laughs> Tamam devam edelim.
<laughs> Atlayalım şuraya.
Selamlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selam.
O polis.
Etrafa baksana dürbünle böyle not var mı?
Bakalım.
Ben bu şeyde arıyorum. Biraz fazla içeri girmiş ama soldan gitmemiz lazım.
Şu İleride belki.
Abi squad'dan sonra şu oyun o kadar akıcı geldi ki.
Squad çok şey ya. Çok aşırı durağan.
Daha ağır dediğin gibi.
Ben, ben bu oyunda zorlanıyordum bir de.
Ya
Zorlanıyordum abi, squad'a başladım bir haftadır. Şu an inanılmaz kolay geliyor oyun.
Yes.
şey e, burada squad gibi yapabilirsin bu arada. O şey bizim o üstteki mavi şeyleri kapatabiliyorsun. Da tercih eder misin bilmiyorum.
Ha chat'im diyorsun? Yok adamlardaki de.
Şey yok yok ma- mavi şeyler var ya senin arkadaşın olduğunu belli eden şey onları kapatabiliyorsun.
Ha,
Tryhard'ını arttırabilirsin yani.
squad da çok zor ama be. Vallahi bir hafta oldu.
Değil mi?
Hala bir, bir sik anlamadım, yalan
Squad'da
Ya
yok.
Orada da böyle
dor, dor
bu var ya o
garnizon kurma var mı?
var.
tarz bir şeyler var.
Garnizon hop hop deniyor aynen.
Garnizon değil de tam ha, hub diyor. Hub diye geçiyor galiba aynen.
Evet.
Hub var. Burada post atıyoruz ya, rally point deniyor.
Ya ben bir haftadır er ve medik oynuyorum sadece abi. <laughs> Adam da göremiyorsun kolay kolay.
Ya squad öyle ya.
Sür, sü- sürükleyip adam kaldırmaktan başka bir şey yapmıyorsun medik olunca.
Aynen.
Etrafa bakın gençler.
Hamlet diyor sanki.
Bizimkiler atağı önce ele geçirmiş. Atağa devam edersek.
Alırız gibi hemen.
Yani ben de tank çıkaramasınlar diye node arıyorum da.
Ben şimdi notlar burada bitmiştir ya.
Bir tanesini.
Biz çok sağa gelmişiz.
Evet evet onu fark ettim de.
Squad'da oynanabilir aslında.
Bizimkiler bazıları node'un ne olduğunu bilmiyor. O yüzden
<laughs>
o yüzden hani dikkat etmiyor. Texture zannediyor map'teki.
Ama evet ya ilk başladığımda ben de an şey yapamıyordum.
Adam,
Farkını kesemiyordum tam.
adam korumamış ki nereden bilsin?
Yani, yani işte o yüzden kızmıyorum da yani. Kızabileceğim bir şey de değil.
Aynen öyle.
Adam da yani haklı. O yüzden şey yapmıyorum yani. Texture, ben şunu biliyorum. Biz bir kere texture şey texture diyorum, şey node kurduk.
Heh,
Ee, savaşın önüne kurmuşlar. Biz kurmadık yani. No, takımca söylüyorum.
aynen.
Savaş şeyin önüne kurmuşlar. Maç sonuna kadar çevirdik bir de biz maçı. O node kırılmadı. Herkes te- texture zannetmiş o, anladın mı?
<laughs> Oha, o derece yani.
O kadar ya. O derece yani.
Sağdan biri mi sıktı lan?
Benim şu an temel şeyim node aramam. Buralarda yok bize.
Öndeki shotgun mı?
Benim her shotgun.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya.
Şu en şey, benim Jeep orada kaldı gerçi.
Savunma ekibi miyiz yoksa Recon muyuz?
Outpost.
Şu an biz node yok ediyoruz ee, ama saldırabilirsin.
Okey. Zaten aldık ya.
Zaten aynen.
Ha, aynen o saldırıya devam edersek ki saldırı şu an durdu.
Emo bir yere outpost.
Evet şu an devam ediyor.
Bir yere outpost atsana. Öyle ulu orta bir yere de atma.
Ben Outpost'un olduğu yerden doğdum.
Nereye atayım oğlum?
Recon ekibine yardım
Sen gel gel buraya gel gel, gel buraya.
Buraya atıyorum işte.
Şuraya arkaya bir yere koy.
Bizi kim alan?
Benim benim heyecanlanma.
Bu arada karşı takımın commander'ı kadın. <laughs>
Harbi misin?
Arada mı lan?
Arkadaşım arkadaşım var orada. Millet var ya hani e, şey diyor. E, şu an arada konuşuyoruz, şey yapıyoruz.
Sağda.
Şey Discord'larımızı ayırdık. Neydi? O da bu takıma gelecek. beş iki dakika mısın? Bir dakikası mı ne? Kanka diyor. Herkes diyor. Affeder çok affedersiniz amcılık yapıyor diyor.
Ama şimdi doksan, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
<laughs> Hata yapıyor.
doksan dokuz tane erkeğin arasına Commander geçersen sıkıntı
Burada
<laughs>
yaşarsın tabii ki.
ha, ha, biat
Ya bir de bu
Abi
eden
oyun
Şimdi de şöyle bir şey.
yani kadın
Mes
Şimdi k- kadın kadın
bekleyeceğim son oyun olabilir, bir şey diyeyim mi?
yani burada da olmasın
anladın mı? Mes
kadın hata yapıyor, tamam mı?
be.
Kadın hata yapıyor, tamam mı? <laughs> Olabilir.
<laughs> Adam sözü.
meslek lisesi böyle, aga doksan dokuz tane erkeğin içine kadın gelir mi?
Yani ya, ama sessiz sedasız yap değil mi bir şeyleri?
Gel ha, oyna abi, gel oyna şeyini yani. Ha, anladın mı? Oyna yani.
Komando olma gidip yani değil mi?
Oğlum ama kadın mı diyoruz da yüz on dört seviyeymiş.
Oha yüz on dört level amına koyayım.
<laughs> yüz on dört level.
<laughs> Aa, demek ki bayağı oynamış ha.
Kanka olmaz. Şey yapacak. Gelecek oynayacak oyununu.
Var ya bu doksan dokuz kişi arasında o kadın için ölecek adamlar vardır.
Yoksa B M B M altı verin abi.
Tabii canım.